Efendim şimdi de biraz havanın durumunu konuşalım. Zira örneğin İstanbul'da bugün dışarı çıkınca çok kuvvetli bir rüzgar hissediyorsunuz. Rüzgarın etkisini hatta doğrudan hissediyoruz. Ciddi de bir fırtına var aslında. Hüseyin de bunu birkaç gündür söylüyordu, uyarıyordu. Hemen Habertürk Meteoroloji Mühendisi Hüseyin Öztel'e soralım. Ne kadar devam edecek bu fırtına acaba? Hüseyin'i de gördüm. Merhaba Hüseyin, hoş geldin. Akşam haberlerine ne diyorsun sen? Günlerdir uyarıyordun zaten, o fırtına geldi ama ne kadar sürecek?
Esra, iki gün daha, bugünü de sayarsak hani günün çoğu bitti ama kalan kısmını ve salı günü de böyle bir rüzgar bekliyoruz. Çarşamba öğlen saatleri artık hava yine rüzgarlı ama fırtına riski geçmiş halde olacak. Ancak bakın bu saatlerden itibaren bile 21'e kadar neredeyse rüzgar Marmara'da, İstanbul'da, Balıkesir'de, Çanakkale'de, hatta İzmir'de bile, ama İzmir'in güneyinde de çok etkili değil. Akdeniz'de, İç Anadolu'nun güneyinde, ama işte bu saydığım kıyılarda yıkıcı etki hala gösterebilir. Ağaç devrilmesi, enerji kesintileri, gerçi enerji kesintisi demeyelim efendim, şu İspanya-Fransa olaylarını gördükten sonra aman hani onu çağrıştırmayalım ama fırtınadır ve saatteki sürati de 70 kilometreye ulaşır tahminlerimize göre bunun. Kara üzerindeki sürati ise tekrarlayalım, o kadar değil. 40-45 kilometre ya da 35-40 arasında değişen süratler. Bunlar da çok rüzgarlı sayılır havalar. Pencereleri çarptırabilir, kapıları, camları, çerçeveleri açık unutmayın diyoruz ve motosikletliler karayollarında köprü ve viyadük geçerken devrilme riski yaşayabilir. Motosikletlileri de uyaralım. Mesela Boğaziçi Köprüsü, işte büyük köprüler, yerden yüksek olan köprülerde çok ciddi bir esinti var. Hatta tırların yalpalamasına dahi yol açabilir. Kırklareli yönünde, Edirne yönünde, Kuzey Marmara Otoyolu'nu kullanan. Bu durum gece yarısı 00'dan itibaren, 01'den itibaren biraz iyileşecek. Ancak yarın tekrar saat 10-11 gibi yine bu şekilde rüzgar alacağız. Kırım üzerinden esiyor, Ukrayna'nın ve Rusya'nın batısından, oraya da Finlandiya tarafından gelen bir hava var. Bu sırada yağış yok, yağmur beklemiyoruz ama fırtınalı bir hava, bir Marmara, Kuzey Ege ve Batı Karadeniz bekliyoruz. Bunun etkisinden çarşamba çıkacağız ama bu hafta Marmara bölgesi hariç neredeyse Türkiye'de her yerde yağmur da oluşacak ve tahminlerimize göre Ege'nin iç kesimlerinde, İç Anadolu'da, Ankara'da dahil, Doğu Anadolu'da ve Güneydoğu'da Perşembe, Cuma kuvvetli yağacak. Salı, Çarşamba Ege'de sadece kuvvetli yağacak ama diğer bölgelerde buna katılıyor Perşembe, Cuma gibi. Yani bu hafta tam bir fırtınalı, yağmurlu, Anadolu'da özellikle yağmurlu bir hafta. İstanbul'da söylediğim gibi yağmur beklemiyoruz ama fırtınası eksik olmayacak rüzgarı. Bazı şehirlerde yağmur yok. Tekirdağ, Edirne, Kırklareli, Bursa, Çanakkale, buralarda rüzgar çok olacak hafta boyu. Sonrasında ise işte daha önce de tahminlerde yer vermiştik uzun vadeli 5-6 Mayıs tarihinden itibaren aranan 20-25 dereceler. İnsanların da ısınmaya ihtiyacı var. Bugün mesela sokakta hissedilen sıcaklık İstanbul'da 12 derece, 10 derece Mayıs'a yaklaşırken o da mevsim normallerinin altı.
Rüzgar da kuvvetleniyor. Benim bulunduğum yerde pek çok iletişim problemi, sinyal değişiklikleri falan durumlar da olabilir. Fırtınanın üst yapıya hasar verebileceği bir akşam yaşıyoruz Marmara bölgesinde. Bunları da göze alalım efendim. Deniz ulaşımında çok ciddi bir hasar ya da iptal olduğunu görmüyoruz şehir hatlarında ama şehirler arası deniz seferlerinde maceralı yolculuklar olur. Bu akşam çok açılmayalım denize. Saat 8-9 olduğunda hala çok rüzgarlı olacak çünkü hava. Böyle özetlemeye çalıştım Esra. Fırtınalardan sonra sıcak bir ilkbahar görünüyor özetle.
Peki çok teşekkür ediyorum Hüseyin. Görüşmek üzere. Teşekkürler, sağ olun.